Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Regrowth serimizin üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyor muyuz? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben bölüm arasında birazcık çalıştım ufak tefek. Ee, evin altındaki zamazingoları, yani buraya ev, bir yuva yapmıştık kendimize. Onları yukarı çıkarttım. Şimdi arkadaşlar bizim biraz malzemeye ihtiyacımız var. Görevlerle ilerleyebilmemiz için biraz daha seed toplamamız lazım. Mesela sugarcane bulmamız lazım. Mandrake root bulmamız lazım. Bunlar için de birazcık gezmemiz lazım. Biraz daha odun falan toplamamız lazım. Şuradan kendimize bir geçiş açalım. Hop. Biraz daha floral fertilizer falan bulursak gayet iyi olur. Bu, ah, burada bak sand var. Bu sand'i de alalım. Lazım olur. Hoppa. Cama ihtiyacımız vardı çünkü. Şimdi arkadaşlar bu sugarcane içinde çaprazlama yapabiliriz. Alalım mı? Yeter ya şimdilik. Hemen bir kontrol edeyim tekrar sugarcane. Kardeş bu işin bir şey yok mu ya? Çaprazlama metodu falan. Mesela rıt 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 rıt. Havuç var elimizde. Neyse bir şöyle bir dolaşalım bakalım ne çıkacak. Şurada arılar var. Siz de gelin bakalım. Burada ne var? Burada garip bir olay var. Mağara mı var? Aynen. Burada işe yarar bir şey çıkar mı? Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar burada maden falan yok. Biraz dolaşıp aramamız gerekecek. Nedir? Şu arkadaşları da indirelim. Artık yani ne bulduysam toplamaya çalışıyorum ama ben şu ana kadar şansım yaver gitmedi. Oğlum bir seed meet bir şey düşün lan.
Yok. Biraz daha odun toplayalım. Sugar, ah, aynen. Bone meal. Sugar cane, sugar cane. Aslında yeşil alanımızda bunları yapabiliriz ya. Biraz da orada deneyelim. Hop, gitti balta. Bence dediğim gibi biraz odun toplayalım. Aynen. Bone meal çıktı. O da güzel. Flint'e ihtiyacımız var mı? Çok fazla ihtiyacımız yok. Aha, clay çıktı, güzel. Aslında floral fertilizer'a da ihtiyacımız var. Aha, çok güzel. Baltayı niye harcıyorsun? Biraz daha hızlı gidiyorduk. Yok arkadaş, kuraklık almış buraları. Clay. Aha, şurada garip bir şey var ya. Bu nedir? Hoppa. Kardeş. Hobgoblin midir o? Aynen. Saçma. Abi burası odun dolu. Şunun şeyini çalsak bize kızmaz herhalde. Zamazingosunu. Kapısını mapısını. Güzel güzel.
Malzeme her zaman iyidir. Topla. Topla topla topla. Cheat meat. Bu Hobgoblin galiba Witcher'ın miydi? Botania'nın mıydı? Hangi modunda hatırlamıyorum. Güzel güzel. Gece olmadan evimize doğru kaçalım. Tabii yolda da bitkileri patlatmaya devam. Yanılmıyorsam ev şu tarafta bir yerdeydi ama. Güzel. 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 Bomb meal. Aynen. Yuvamıza döndük. Şuradan gidelim tekrar. Sen gel kardeşim. Şu üzerimizdekileri bir boşaltalım. Sen de git, sen de git. Şunu bir denemek istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Burayı bomb meal'larsak. Aynen öyle. Bunlar Botania'nın mı? Yok. Buradan herhangi bir seed düşer mi? Yok. Burası da bize çiçek verdi. Bol bol çiçek. İşimize yarar herhalde. Şimdi görevlere geri döndüğümüzde hala sugarcane'i bulamadık. O konuda bir araştırma yapalım. Mystical White Flower. Bunun için de Flower Fertilizer lazım. Ne yazık ki elimizde altı tane var. Bakalım ne çıkacak. iki tane mi bu? Yok. Yok. Kardeş beyaz olanı. Yok. Yok. Çiçekler hep işimize yarayacak. Bunları toplayalım. Arkadaş beyaz olanı. Heh, bir tane bulduk. De bir tane yetmeyecek.
Şu çiçeklere bir sandık yapalım. Aynen. Daha bol bol sandık yapalım. Şurada bloklar için yapmıştık. Çiçekler için de şuraya yapalım. Bir tane de yanına yemekler için yapalım. Abi bir tane olur mu ya? Ver bir tane daha. Yok. Peki bu floral fertilizer yapmak zor mu? Hmm, bone meal ve şu arkadaşlar. Bone meal'da ne konumdayız? Ne yazık ki. Bone meal olayı da patlak. Yapacak başka bir şey yok. Dolaşacağız. Şuradan bir geçiş açalım kendimize. Oğlum. Floral fertilizer. Sugarcane. Bir şeyler. Yağmur mu? Hiç hoş değil. Bu neymiş? Normal sand. Aha. Aha. Bone meal. Burada bir su yine kirlenmiş. Kardeşim bu sugarcane nerede ya? Arkadaş nasıl bir kuraklıktır ya. Bir tane şeyi bulmak için binlerce... Ha, bir tane daha bulduk. Güzel. Birkaç tane toplayalım da. Bu ne? Bak sugarcane zannettim. Yine gece oluyor. Aslında gece olurken bir tane Enderman'le dalaşmamız lazım ama bakalım bulabilecek miyiz? Yağmur o taraflarda ya. Yok. Arkadaş. Ya Floral Fertilizer istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Bone meal'lara da razıyım. Aha, bir tane daha bulduk. Aha, bir tane Belladonna çıktı. Güzel. Bu arada Belladonna seed'ler büyüdü ama yayılmıyorlar yanılmıyorsam. Bu ne? Bunda da bir şey yok. Bu arkadaşın... Ha. Zamazingos kapalıymış. Ben de diyorum niye hiç yaratık spawn olmuyor.
Şurada bir creeper var. Yaratıklar da. Pislik kardeşim. Aa, iki tane var. Şansımızı denesek mi? Arkadaş bunlar da. Lan yiyecekleri yanımıza almamışız ya. Clay, Clay'i ne yapacağım kardeşim? Clay'e ihtiyacım yok benim. Atma, atma, atma. Gözünü seveyim atma. Bir pasture seed falan var var ya. Allah senin. Bettini biliyor. Atma kardeşim, atma. Neyse base'e kaçalım. Öleceğiz yoksa. Hop, kapımızı açalım. Bir ara bir düzgün kapı yapmak lazım buraya. Iska. Yemeklerden biraz alalım. Neyimiz var? Havuç var. Havuç yer miyiz? Yeriz. Aynen öyle. Biraz enerjimiz olsun. Gelme kardeşim. Gelme işte peşimden. Bunlar da bu aralara giriyorlar. Beni deli ediyorlar. Şuraya bir şey tuzak kurayım ben. Düşsün düdükler. Şimdi, şimdi şu Floral Fertilizer'dan üç deneme şansımız da var. Bir tane daha beyaz çiçeğe ihtiyacımız var. Yok. Hadi oğlum beyaz. Yok. Son şansımız. Ne diyorsunuz? Hop. Vallahi geldi. Muhteşem. Muhteşem oldu, muhteşem. Mystical bilmem ne. Hop hop. Mavi de yatalım. Beyazı da atalım. Beyazları alalım. Biraz daha havuç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar malzeme edinmek çok zor. O on tane daha Floral Fertilizer. Çok güzel. Mystical White Flower'ları da yaptık. Bu Sugarcane için ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Onu bir bölüm arasında ben araştıracağım. Vallahi şu Seed Analyzer'ı yapabilir miyiz? Yapmışken. Lazım. Recipe.
Şimdi odun deadwood da olur diyor. Stick, cam lazım bize altı tane. Hemen şurada atalım. Kum toplayıp gelmiştik. iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha. Aynen. Şöyle biraz daha şu arkadaştan alalım. Onlar pişe dursun. Diğer malzemeleri hazırlayalım biz bu arada. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şöyle yaptığınız zaman slab oluşturabiliyorsunuz. Bu slab'leri de birleştirdiğimiz zaman hop mis gibi odun oluyor size. Tabii bize biraz daha slab lazım. Şu buraya, siz de buraya. Bir cama fit miyiz? Bakayım. Recipe. Oh, slab lazım buraya da. Ama herhangi bir slab oluyor. Kıbrıs'tan olur mu? Olur. Mis. Camlar olsun camlar. Tamam, bir tane daha crafting table yapacağım. Flintler nerede? Allah size. Şurada. Gel kardeşim. Hop. Bu arkadaşı şuraya koyduk mu? Camlar da hazır. Glass pane miydi? Aynen. Hop. Seed alanlarımızda bölüm bitirmeden tamamladık mı? Aynen öyle. E yaptık. Bir ödül var, bir şey var. Ya. Çünkü önünü açmamız lazım. O arkadaşı da şimdilik şuraya koyalım. Siz bana her modda söylüyorsunuz yok abi on on seed yap, bir şey yap. Bu arada bunlar da yayılmış ya. Gayet güzel. De uğraşması çok zor. Belki bölüm arasında yapabilirim. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.